Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Ülker, VAKFN, Vak Gayrimenkul Yatırım Ortaklarını inceleyeceğiz. Ama videomuza geçmeden önce videomuzun ilk on saniyesindeki aydınlatma metnini ve yasal uyarıyı dinlemiş ve kabul etmiş varsayıyorum. Kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini ve yasal uyarımızı kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Okuyup kabul etmeyen arkadaşlarımız varsa videomuzu şimdiden durdurabilir. Arkadaşlar kanalımıza da e, kısa bir sürede iki yüz doksan altı aboneye, hatta düz artık üç yüz oldu diyelim. üç yüz aboneye ulaştık. Siz de bir abonelik alıp sonrasında like kısmına da basarsanız daha çok video gelmesi için e, sevinirim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak VAKFN ile başlayacağım. E, Vakıf Finansal Kiralama. <clears throat> Arkadaşlar senedimizi e, dün incelediğimizde, dün özellikle beş Ocak tarihinde hatta senedimiz, şöyle büyüteyim şu kısmı. Senedimiz buranın üzerine atabildiydi. Ancak buranın üzerine attıktan sonra tutunması bizim için çok önemliydi. Şu bandımızın özellikle. Yani bu bandımız dört kırk dört ve üzeri. Aslında üzerine de attılar dört altmışlara kadar, dört altmış ikilere kadar, hatta zorladılar dört altmış yedilere kadar. Ancak senedimizi tutamadılar burada. Senet buranın altına satış yedi. Şimdi arkadaşlar geri burada toparlanmalar mı olacak, yoksa pazartesi artık yarın tekrardan burada bu sefer bandımız dört elli bandı. Yani bu yatayda gelen yükseliş trendinde dört elli bandı var. Aşağıda dört on bir bandı var ama yukarıdan gelen düşüş bir düşüş trendinde de şöyle baktığımızda, bir dakika bunu birazcık daha düzeltmem lazım. Şöyle birazcık daha düzeltelim. Evet, düşüş trendi var arkadaşlar burada yukarıdan gelen, geçmişten gelen. Burada da e, aşağı bandımız dört yirmi ikiler görünüyor. dört yirmi ikilerin altında tekrardan dört onlara doğru bir sarkmalar görünüyor. Buralara doğru bir hareket yaparsa aşağıda bizi bekleyeceğimiz dört lira on kuruş, e, burada dört on beş bandımız var. Oralara doğru bir satımlar gelebilir. En fazla bir de şu bandımız var arkadaşlar. Şuralara doğru bir satım. Bu da dört yirmi ikilere doğru bir satım gelmesi demektir. Yani buralara doğru bir satım gelirse buraları iyi takip edeceğiz. Yukarıda da dört kırk sekiz bandı var. Eğer burayı kırarsa da e, ben senedimizin buralara doğru bir fiyatlanma, dört seksenlere doğru bir fiyatlanmalar görebileceğini hissediyorum arkadaşlar açıkçası. E, gerçekten güzel hareketler yapacak bir senede benziyor ama bakalım hani hareketini hangi yöne yapacak, bu çok önemli. E, aşağı yönlü bir hareket yaparsa aşağıdaki bantlarımızı söyledim. Bu bantlara doğru bir sarkmalar, sarkmalar olabilir. Ee, belki de hani aşağılarda da, yani şuralara kadar sarkarsa da, buranın altına da sarkarsa burada kendine bir Burada kendine bir e, trend oluşturuyor olabilir. Yani yeni bir yükseliş kanalı oluşturabilir. Bakalım onları takip edeceğiz. E, Vakfn için bunu söyleyebilirim. Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı senedimize gelecek olursak. Vakıf Menkul e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Senet e, aslında destek bandını test etti. Oradan güzel bir tepki aldı. Yani destek bandımız üç altmış iki idi. üç altmış ikiden üç seksenlere doğru bir hareket yaptı. Ee, sonrasında üç yetmiş iki kapanış yaptı. Aşağıda bizi bekleyen üç altmış sekiz destek, üç altmış dokuz destek bandımız var. Buralara doğru bir satım, buradan tepki alabiliriz. Buraların altına salarsa da tekrar analizimizi yaparız. Ama aşağıdaki bandımız şu an üç altmış dokuz bandı var. üç altmış dokuz bandına doğru bir satım gelme ihtimali var. Ee, eğer bu satımlar gelmezse de yukarı yönlü hareket yaparsa da ilk bandımız, ilk direncimiz üç seksen sekiz. Sonrasında dört sıfır sekizlere doğru bir hareket olabilir bu senette. Ee, bu bantları takip ediyor olacağız. Aşağıdaki üç altmış sekiz bandı da önemli gerçekten. Hani buradan zaten tepkisini güzel almıştı. Ee, gene hani satımların gelmesiyle beraber aşağı yönlü üç altmış sekizlere doğru bir hareket görebiliriz. Alımlarla üç seksen sekiz ve dört sıfır sekiz hedeflerimiz var. Ee, bakalım nerelere doğru gidecek. Bu senedin hani göreceği fiyatlandırmalarda da e, şöyle geniş olarak baktığımızda dört yetmiş dört altmış ikiler görünüyor. Ancak hani ne kadar sürede gelir onu bilemem. Ee, şu anda hedef fiyatları arasında görünüyor. Hemen diğer senedimiz olan Ülker'e geçelim arkadaşlar. Ülker, e, bir dakika. Heh. Öncesinde Ülker'in şöyle bir geçmişten e, bu sert satım yediği dönemden, yani Ağustos ayından beri gelen bir yükseliş trendi var. Onun dışında burada da bir sert satım gördü. Bu sert satımdan da oluşturduğu bir yükseliş trendi var. Bu da Ekim ayından gelen bir yükseliş trendi. Şu anda senedimiz bu aralıklarda hareketlerini yapmaya başladı tekrardan. Hani bu bandı zorladı. Bu banttan geri satım yedi. Senedimiz yarın takip edeceğimiz noktalar nereler? Aşağıda yirmi iki altmış altı bandımız var. Onun da altında yirmi bir doksan bantlarımız var. Buralara doğru satımların gelmesi muhtemel. Ancak satımlar gelmez, alımlarla devam ederse ilk e, vuracağı yer yirmi üç yirmi altı, ikinci vuracağı yer de yirmi üç doksan altı, yirmi üç doksan dört bantlarına doğru bir e, alımlar gelebilir. Bu bantı da kırarsa arkadaşlar kendisini tekrardan belki bu kanalın içerisine, pardon önce yirmi dört yirmi dörde sonrasında yirmi dört altmış ikiye kafa atma ihtimali var. Ama hani e, beklediğimiz bant gerçekten kademe olarak çok yüksek bir kademe gibi geliyor. Şöyle baktığımızda ortalama seksen yedi kademe yükselmesi lazım. Bu banda çarpması için seksen dokuz kademe yükselmesi lazım. bir lira yetmiş sekiz kuruş yükselmesi lazım. Ee, yükselebilir mi? Bence e, yükselebilir de. Hani bir, bir günde olmazsa bile birkaç gün içerisinde yükselebilir de, yükselmeyebilir de. Ee, takip edeceğimiz bantları söyledim zaten. İlk olarak takip edeceğimiz yirmi üç yirmi dört, sonrasında yirmi üç doksan altı. Eğer buraları da kırarsa yirmi üç yirmi, yirmi dört yirmi iki ve yirmi dört altmış dört bantlarını takip edeceğiz. Yukarıdaki hedef fiyatlarımız arasında da yirmi altı liralara kadar gidebilecek bir hedef fiyatımız var. Ancak yirmi altı liralara ne kadar sürede gelir bunu bilemem. Hedef fiyatlarımız arasında yirmi altı liralar var. Senedimiz geçmişte ne kadarlara gelmiş? yirmi yedi yetmişe gelmiş. Senedimiz başka tarihlerde nerelere gelmiş? yirmi beş liralara gelmiş. Şöyle baktığımızda yani senet yirmi beş liraları görmüş. Buraları da tekrardan test etmesini bekliyoruz açıkçası. Şöyle geçmişine baktığımızda yirmi dört yirmi beş liraları gene görmüş iki bin on sekiz yılında. Yani yıllık bazda baktığımızda yani iki bin yirmi birde görmesi muhtemel bir nokta. iki bin yirmi bir içerisinde görecektir bu noktayı diye tahmin ediyorum. Açıkçası kendi yorumum bu yönde. Ee, yirmi altı liraları görme ihtimali muhtemel. Daha da ilerisinde yani bu bantlarımızı önce bir takip edelim. Bu bantların da kırılımları, atlatımlarından sonra tekrardan yeni analizimizi oluştururuz. Şu anda takip edeceğimiz ilk nokta yirmi üç yirmi altı. Bu bandın üzerine tutunabilirse yirmi üç doksan altı bandını takip ediyor olacağız. Umarım güzel hareketler yapacak, yapar, yapacak bir senette aslında. Ee, bu hareketleri takip ediyor olacağız bu senette. Arkadaşlar Ülker Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Vakıf Finansal Kiralamanın senetlerine baktık. Ee, yorumlarımızı yaptık. Bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Yapılan yatırımlardan kanalımız sorumlu değildir. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.